Merhaba, Türkiye Tıp Fakülteleri iki bin yirmi üç sayılarını sizle paylaşacağım. Bu çalışma Türk Tabipleri Birliği Sürekli Tıp Eğitimi Dergisi'nin iki bin yirmi üç yılının ilk sayısında yer almaktadır. Çalışmanın amacı Türkiye'deki tıp fakültesi sayısını öğrenci öğretim üyesiyle ilgili sayıları belirlemektir. Yükseköğretim Kurulu ve Ölçme, Değerlendirme ve Yerleştirme Merkezi yani YÖK, Atlas ve Ö S Y M verileri üzerinden bu sayılar derlendi. iki bin on yılında Türk Tabipler Birliği tarafından yayınlanmış mezuniyet öncesi tıp eğitimi raporuyla karşılaştırıldı. Türkiye'de yıllara göre tıp fakültesi sayıları incelendiğinde bin dokuz yüz yetmişli yıllarda dokuz olan sayının iki binli yıllarda kırk yedi, iki bin onlu yıllarda e, gittikçe artışla yetmiş bir, günümüzde de yüz on beşe kadar ulaştığını görüyoruz. iki bin yirmi iki sayısı yüz on sekiz. Burada şunu özellikle belirtmek istiyorum. Bu yüz on sekiz sayısı Ö S Y M tarafından yapılan sınavla alınan tıp fakültesi öğrencilerinin ülkemiz sınırları içerisinde yerleşenlerini kapsamaktadır. Yani daha açık ifadeyle Kıbrıs, Azerbaycan gibi, e, ülkelerde bulunan tıp fakültelerine, e, bu çalışmada yer verilmemiştir. Öğrenci alan ama öğrencilerle ilgili eğitimin bir bölümünü ya da tamamını başka tıp fakültelerinde sürdüren tıp fakülteleri bulunmaktadır. Bu listede bu fakülteleri görüyoruz. yüz on sekiz tıp fakültesinde biliyorsunuz eğitim dili üzerinden programlar çeşitleniyor. Devlet üniversitelerinin seksen dört tane tıp fakültesinde eğitim dili Türkçe, on üçünde İngilizce. E, toplam doksan yedi devlet Üniversitesi Tıp Fakültesi bulunmakta bu hesap üzerinden. Vakıflarda eğitiminin Türkçe yürüten yirmi beş, İngilizce yürüten yirmi bir tane, e, tıp fakültesi programı olduğunu görüyoruz. Toplam tıp fakültesi sayısı yüz on sekiz iken Türkçe ve İngilizce program dilleri çeşitliliğiyle eğitim programları sayısı yüz kırk üçe erişmekte. Öğrenci sayıları oldukça biliyorsunuz merak edilen bir konu. bin dokuz yüz yetmiş beşlerde bin dokuz yüz civarındayken sayı iki binli yıllarda dört bin yüz yetmiş altıya, iki bin yirmilerde on sekiz bin altı yüz elli dörde, geçen yıl yirmi bin altı yüz ona erişmiş durumda. Yine belirtiyorum, yaklaşık üç yüz öğrenci yurt dışındaki tıp fakültelerine Ö S Y M tarafından yerleştirilmekte. iki bin yirmi bir verileri içerisinde bu üç yüz öğrenciyi çıkarttım.
E, iki bin yirmi iki sayısı biraz düşmüş gibi gözüküyor. Ama burada yanıltıcı durum şu. Bu yirmi bin altı yüz on verisini e, programlara yerleşen e, öğrenci sayılar üzerinden çıkarttım. Yani YÖK Atlas diye ifade edeceğim yerden. Ama on yedi bin beş yüz yetmiş dokuz sayısı henüz YÖK Atlas iki bin yirmi iki öğrencilerini, tıp fakülte öğrencilerini yerleştirmediği için nispeten biraz düşük gözükmekte. Aynı durumu iki bin yirmi bir Ö S Y M ile karşılaştırdığımda da bu oran, e, o yıl içinde geçerli. Yani şunu diyebilirim özetle, iki bin yirmi ikide de aslında tıp fakültelerine yerleşen öğrenci sayısı yirmi bir bin civarında olduğunu öngörüyorum. Yakın tarihte birkaç ay içerisinde YÖK Atlas verisi güncellendiğinde bu sayıyı daha net ifade edebiliriz. E, Türkiye'de tıp fakülteleri yüz on sekiz tıp fakültesinin altmış bir ile yayıldığını görüyoruz. Gördüğünüz gibi bu tabloda fakülte sayısını devlet vakıf, örneğin İstanbul için altı tane devlet tıp fakültesi, devlet üniversitesi tıp fakültesi, yirmi bir tane de vakıf üniversitesi tıp fakültesi olduğunu görüyorsunuz. Kuruluş yıllarını buraya aldım ama kritik nokta, özellikle şuraya dikkat etmenizi rica ediyorum. iki bin on ve sonrası kurulan fakülte sayılarını incelediğimizde İstanbul'da üç devlet üniversitesi tıp fakültesi kurulurken aynı süre içerisinde on üç tane vakıf üniversitesi tıp fakültesi kurulduğu görülmektedir. Tıp fakülteleri tavan puan, yani en üst dereceyle giren öğrenciler sıralamasına baktığımızda vakıf ve devlet üniversitelerini bir arada görüyorsunuz. iki bin yirmi iki verileriyle sıralamayı burada görüyorsunuz. Acıbadem Mehmet Ali Aydınlar İngilizce programı gördüğünüz gibi bu seneki tavan başarı sıralamasında ikinci sıradaki öğrenciyi programına dahil etmiş durumda. Bu sıralamanın birazdan yapacağım tartışma için önemli olduğunu o yüzden verdiğimi ifade etmek istiyorum. Tıp fakülteleri programları burs türlerine göre dağılımı var. Özellikle devlet üniversiteleri için biliyorsunuz özel bir burs tanımı yok, ücret tanımlanmıyor. Ama vakıf üniversiteleri, özellikle şu sekmeyi incelemenizi rica ediyorum. Vakıf üniversiteleri Türkçe ve İngilizce programlarında çeşitli tam burs, yüzde elli indirimli, yüzde yirmi beş indirimli ya da ücretli statüsünde öğrenciler alınıyor. Bu listeye baktığımız zaman e, vakıf üniversiteleri bir önceki listede gördüğünüz gibi en başarılı öğrenciyi alırken diğer taraftan şu listeye dikkat etmenizi rica ediyorum. Örneğin İstanbul Medipol Üniversitesi'ne yerleşen son kişi, basamak sırası anlamında söylüyorum, ilk elli bin içerisinde yetmişinci En üst tavan puanla giren öğrencinin sıralaması da yirmi. Yani İstanbul Medipol e, Tıp Fakültesi İngilizce programına yerleşen öğrenciler arasında ilk elli bin içerisinde sadece elli e, kişilik bir fark var. Ama diğer taraftan lütfen burada e, tıp fakültesi isminden bağımsız bakmanızı rica ediyorum. E, örneğin en altta gördüğümüz Sanko Vakıf Üniversitesi ücretli, burslu ve yüzde yirmi beş indirimli üç seçenekli burs seçeneği var. Bakın ilk elli bin içerisinden kırk dokuz bin sekiz yüz altmış yedinci. Yani neredeyse elli bine yakın öğrenciyi de alıyor. Bir taraftan da dört bin yüz seksen üçüncü yani ilk beş binden de öğrenci alıyor. Bu programın içerisindeki öğrenciler kırk beş bin altı yüz seksen dört sıralama anlamında bir farklılık var. Bunun birazdan tartışma bölümünde neden önemsediğimi sizle paylaşmak istiyorum. Öğretim üyesi sayılarını hızlıca paylaşayım. iki bin on yılında toplam öğretim üyesi sayısı on bin dört yüz on üç. Yıllar içerisindeki artışı görüyorsunuz. iki bin yirmi iki yılında bu sayı on yedi bin dört yüz doksan dört sayısına erişmiş durumda. Tıp fakülteleri için önemli bir veri, öğretim üyesiyle öğrenci sayıları üzerinden bir öğretim üyesi başına düşen öğrenci sayısı. iki bin on Türk Tabipler Birliği çalışmasında aslında bu veriler bir taraftan temel bilimler, klinik bilimler öğretim üyeleri üzerinden de tartışılmıştı. Neden önemli? Temel bilimlerdeki öğretim üyesi sayısı, öğrenci oranı yirmiler civarındaydı iki bin on yılında. Ama şu an itibariyle benim, en azından benim elimde temel bilimler ve klinik öğretim üyeleri şeklinde bir ayrım yok. doksan yedi yılında toplam öğrenci sayısı otuz üç bin dört yüz elli altı, öğretim üyesi sayısı beş bin beş yüz otuz sekiz ve bir öğretim üyesine altı virgül sıfır dört öğrenci düşüyor. Burada temel ve klinik bilimlerin birlikte olduğunu ifade etmek isterim. Yıllar içerisindeki rakamlar incelenebilir. Günümüzde biraz evvelki öğrenci sayısının bir miktar düşük olduğunu hatırlatırım. Ama toplam şu an itibariyle tıp fakültelerine kayıtlı, yani altı yıllık eğitimi sürdüren yüz on iki bin elli sekiz öğrenci olduğu, on yedi bin dört yüz doksan dört de öğretim üyesi olduğu düşünülürse bir öğretim üyesine altı virgül kırk civarında öğrenci düştüğünü görüyoruz. Ee, özellikle iki bin dört yılında üç virgül seksen altı, üç virgül altmış üç, üç virgül elli iki yani e, oran nispeten düşmeye başlamıştı. Önümüz, e, bu yıllarda tekrar arttığını görüyoruz.
Tıp fakültesi öğretim üyelerinin yıllar içerisindeki dağılımını görüyorsunuz. Mavi sütun profesör, doçent ve geçmiş yıllarda yardımcı doçent, birkaç yıldır da doktor öğretim üyesi olarak tanımladığımız gri sütunu değerlendirebilirsiniz. Aslında doksan yedi iki bin yıllarda da gördüğümüz piramit tartışmasını hep yapardık o tarihte de. Öğretim üyesi arasında profesör, genç öğretim üyeleri arasındaki oranın gördüğünüz gibi korunduğunu görüyoruz. Günümüzde iki bin yirmi ikideki tabloda burada görülüyor. Burada kısıtlı sunum süresi içerisinde ben aslında oldukça öne çıkan başlıkları sizle paylaştım. Ama ifade ettiğim gibi bu çalışmanın bütünü fakülte bazlı iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yılların karşılaştırması da dahil Sürekli Tıp Eğitimi Dergisi Ocak sayısında görebilirsiniz. Peki bunlar üzerinden sonuç ve önerilerle paylaşacak olursam kısacık şunları söyleyebilirim. Bu çalışmayı yaparken kimi güçlüklerle karşılaştım. Ama özellikle Türkiye'de şu anda tıp fakültesi sayısı sorulduğunda birçok farklı sayıyla karşılaşıyoruz. Bunun nedeninin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Gerekçe şu, kimileri biraz evvel benim çalışma dışı bıraktığım yurt dışındaki tıp fakültelerine dahil ediyor. Kimileri resmi gazetede kurulmuş ama henüz öğrenci almayan tıp fakültelerini de bu listenin içine alıyor. Çalışmanın içerisinde o bilgiye de erişebilirsiniz. Ama sonuç itibariyle bu işle uğraşan, bu sürece müdahil olmak isteyen ya da bu sürece müdahale etmek isteyenlerin hangi verileri takip etmemiz gerektiği konusunda bir uzlaşısı mutlaka zorunlu. Birinci saptama bu. İkincisi şu, yine çalışmalarda incelediğimizde öğretim üyesiyle öğrenci arasındaki oran çok belirleyici. Kimi çalışmalarda profesör, doçent, doktor öğretim üyesi, kimilerinde bu çalışmaya ek olarak öğretim görevlisi, hatta kimilerinde uzmanlık öğrencileri de bu sayının içine katıldığını görüyoruz. Bu konunun da karara bağlanması gerektiğini düşünüyorum. Uzmanlık öğrencileriyle ilgili düşüncem çok net. Onları bu listenin içerisine alamayız ama öğretim görevlileri sürecin içerisinde ise bu tanımlama birlikte yapılabilir. Çok önemli bu çalışma yapılırken özellikle ayrıntılı da vermeye çalıştım. Ee, öğrenci alan ama temel bilimler eğitimini, e, temel bilimleri kuramadığı için, yeterince öğretim üyesi ya da yapılanması olmadığı için başka tıp fakültelerinde bu süreçleri tamamlayan tıp fakülteleriyle karşılaşıyoruz. Bunun çok sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. Temel bilimler, klinik bilimler entegrasyonunun çok değerli olduğunu, bilim insanı yetiştirmek için bir gereklilik olduğunu, Ama eğitimin bir kısmını temel bilimler için başka fakültede, sonra sadece klinik boyutuyla bir fakültede, başka bir fakültede sürdürmenin aslında eğiticiler açısından da entegrasyonu bozduğunu vurgulamak istiyorum. Bu konu mutlaka dikkate alınmalı. Biraz evvel söylemiştim, burs olanakları nedeniyle aslında biliyorsunuz bir kısıtlayıcı kural var. İlk elli bin öğrenci arasından tıp fakülteleri öğrencilerini seçiyorlar. Ama biraz evvel ücretli ve burslu aynı eğitim programına ilk beş binden bir öğrenci alınırken kırk dokuz bin küsürden de öğrenci alabildiğimizi gördük. Bununla ilgili YÖK Atlas sayfasını incelediğiniz zaman bizim öğrencilerimizin matematik fen ağırlıklı öğrenciler olduğunu, sözünü ettiğim ilk beş binle elli binin arasındaki öğrencilerin neredeyse yarı yarıya matematik, yarı yarıya fizik, yarı yarıya biyoloji yaptığını, yirmi sorudan onunu yaptığını örneğin görüyoruz. Bunu şu açıdan önemsiyorum. Tıp eğitimi tam öğrenmeyi gerektirir. Farklı öğrenme stilleriyle de olsa da mutlaka eğer biz bir programı öğrencilerimize eş zamanlı alıyorsak, onların öğrenme hızlarına, öğrenme becerilerine, öğrenme stillerini dikkate alarak gerektiğinde tamamlayıcı öğrenme ortamları yaratarak mutlaka bu süreçleri tam öğrenmeye evritmemiz gerekiyor. Bu konuya dikkat çekmek istiyorum. Diğer önemli bir konu vakıf üniversitelerinin, özellikle vakıf üniversiteleri, tıp fakültelerinin İstanbul, Ankara, İzmir illerinde yoğunlaştığını, bu konunun da özellikle irdelenmesi gerektiğini paylaşmak istiyorum. Tıp fakültelerinde tıp eğitimini iyileştirmeye yönelik akreditasyon verilerini ben rapor içerisinde yer verdim. Emeği geçen bütün hocalarıma, başta Sayın İskender Sayık Hocam, değerli hocam olmak üzere ellerine sağlık, emeklerine sağlık diyorum. Ama bir taraftan da yüz on sekiz tıp fakültesi olduğunda akreditasyona başvuran ve akredite olan sayıların da mezuniyet e, devlet ve vakıf üniversiteleri oranlarına bakıldığı zaman henüz daha işin çok yolun başında olduğumuzu da vurgulamak istiyorum. Kısa söz şu, şu, tıp eğitimi doğrudan toplum sağlığını, bireyin mutluluğunu ilgilendiriyor. Bütün bu süreçlerin gönüllülüğün ötesinde daha yakından izlenmesi ve desteklenmesi gerektiğini vurgulamak istiyorum. Sonuç, bu çalışma şu an itibariyle iki bin yirmi üç itibariyle bir saptama. Ee, aslında çok boyutlu, çok yönlü, özellikle öğrenci ve öğretim üyelerinin de içerisinde olduğu e, ve canlı bir platformda izlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda Türk Tabipler Birliği'nin bir veri seti var. Umarım önümüzdeki günlerde e, canlı, dinamik bu veri setini hep birlikte kullanırız. Son söz, çok önemsiyorum bu konuda. Gerçek öznenin öğrenciler olduğunu, öğrenenlerin her aşamada program geliştirme, program değerlendirme, ölçme değerlendirme, bütün aşamalarda katılımının etkin sağlanmasının tıp eğitimi niteliğini artırmada çok önemli katkı sunacağını vurgulamak istiyorum.
Bu çalışmayı yaparken biraz evvel de sözünü ettiğim kaynakları burada sizle paylaşıyorum. Çalışmanın bütününe erişmek adına da e, Sürekli Tıp Eğitimi dergisindeki linki burada paylaşıyorum. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyor. Önümüzdeki günlerde nitelikli tıp eğitimi, nitelikli sağlık hizmet sunumu için ortak çabada buluşmaya e, diliyorum. Saygılarımla.